ويولوهم ومن يتولوا يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Şimdi arkadaşlar, hani mesela avrat diyoruz hanıma hanıma bizim örfümüzde böyle yerleşmiş. Avrat, avrat. Yani mahremlikten kasıttır aslında bu. Zamanla insanlar aslında unutmuşlar. Mahremlikten kasıttır. Avret arkadaşlar, avret insanın insanın mahrem yerleridir. Avret insanın mahrem yerleridir. Böyle seri şekilde önemli bir fıkhi bilgiyi hem bir şey atlamamadan atlamadan anlatmaya çalışacağım, hem de seri şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, e, Kitabul Kerahiye, fıkıh kitaplarının son taraflarında genelde Kitabul Kerahiye var. Yani mekruhlar babı, mekruhları anlatan kitap. Orada böyle günlük hayata dair Allah'ımızın Celle Celaluhu hoşuna giden ve hoşuna gitmeyen şeylerden bahsediliyor. Bir tanesi budur. Yani insan, insan bir insana nasıl bakabilir, nerelerine bakabilir, nerelerine bakamaz. Şimdi burada söyleyeceğim şeylerin tamamı, söyleyeceğim şeylerin tamamı karı kocanın dışındadır. Söyleyeceklerimin tamamı karı kocanın dışındadır. Karı koca o serbest. Bir de şehvet olmaması durumundadır. Karı koca müstesna bir. Karı koca olduğu zaman zaten serbest. İki, şehvet olmaması durumundadır. Bak karı koca olduğu zaman serbest. Şehvet varsa, karı kocaysa toptan serbest. Şehvet varsa toptan yasak. Karı kocaysa, nikahlıysa toptan serbest. Şehvet varsa, karı koca değil. Şehvet varsa toptan yasak. Bir taraf toptan serbest, bir taraf toptan yasak. Bunun dışında arkadaşlar, temel olarak göbek diz kapağı. Göbek diz kapağı. Bunu unutmayın. Göbek diz kapağı. Burası çünkü ortak nokta. Göbek diz kapağı. Göbek deliği dahil değil, diz kapağı dahil. Göbekle diz kapağı arası derken kastımız göbek deliğinin kendisi dahil değildir. Ama ve lakin diz kapağı dahildir. Arkadaşlar bir erkek bir erkeğin göbeğiyle diz kapağı arasına bakamaz. Kendi göbeği ve diz kapağı arasını gösteremez. Yani mesela diyelim ki arkadaşlarına beraber oturuyorsun. Arkadaşın kısa bir şey giymiş, diz kapağı gözüküyor. O göstermekle günaha giriyor, sen görmekle günaha giriyorsun. Diz kapağı gözüküyor. Bak ölçü bu. Göbek diz kapağı arası veya böyle daha aşağıda böyle mesela diyelim ki belinde böyle diz, göbeğinden aşağısı gözüküyor. Göbek deliği kurtarır tamam ama göbek deliğinin aşağısı bir tık aşağısı haramdır. Göstermekle o günaha giriyor, görmekle sen günaha giriyorsun. Bir erkek, erkekler arasında erkek erkeğe göbek diz kapağı arası. Erkek erkeğe mahremiyet mevzusu göbek diz kapağı arası. Kadın kadına, kadın kadına yine göbek diz kapağı arası. Kadın kadına yine göbek diz kapağı arası. Nasıl ki bir erkek bir erkeğin yanında otursa, öteki erkeğin efendim işte kıyafeti dizinin üzerine olsa, o gösteren göstermekle günaha girer, gören görmekle günaha girer. Bu kadınlar için de böyledir. Bir hanı, bir kadın bir kadınla oturuyor olsa, bir hanım bir hanımla oturuyor olsa, birinin diz kapağı gözüküyor olsa, birinin göbeğinin altı gözüküyor olsa, beli gözüküyor olsa, o gösteren gösterdiğinden dolayı günaha girer. Gören hanım, bak erkekten bahsetmiyorum, kadın kadından bahsediyorum. Gören, gösteren göstermekten dolayı günaha girer. Biz başıboş bırakılmadık arkadaşlar.
Eyahsebul insanu en yutrake süda. İnsan başıboş bırakıldı mı zannediyor? Ya moda böyle, ben böyle yaparım. Allah senin dinin modaysa yaparsın. Ahirette de çıranı yakarlar ama. Dinin modaysa yaparsın. Ama dinin İslamsa em hasibtum ennemâ halaknakum abesen. Biz sizi boşu boşuna yarattık mı zannediyorsunuz? Maksatsız yarattık mı zannediyorsunuz? Ve ennekum ileyna lâ turcuun. Bize döndürülmeyeceksiniz mi zannediyorsunuz? Hayatın her safhasında arkadaşlar, hayatın neredeyse her safhasında İslam'ın bir hükmü vardır. Bu bize çok büyük nimettir elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu dünyada nasıl yaşanmasını istediğini bize beyan etmiş. Peygamberi vasıtasıyla ulema da bize bunu anlatmış. Mevlamız bize beyan etmiş dünyada nasıl yaşanmasını istiyor. Elhamdülillah biz Allah'ımızın nasıl yaşanmasını sevdiğini bunlardan öğreniyoruz. Hamdolsun Rabbimize. Eğer olmasa kendi kafamıza kalırız, kendi nefsimize kalırız, kendi istediğimize, kendi hevamıza kalırız ki arkadaşlar insanlar her şeyi yaparlar yani. İnsan oğlu her şeyi yapar. İnsan oğlu her şeyi yapar. İnsan kaldı mı, iş insana kaldı mı insanın sınırı yok arkadaşlar. Elhamdülillah Mevlamız bizlere sınırlar çiziyor. Şimdi erkekle erkeğin, erkeğin erkeğe mahrem yeri, avret yeri göbekle diz kapağı arası, hanımın hanıma avret yeri göbekle diz kapağı arası. Bunlar arkadaşlar yabancı erkekler, yabancı hanımlardan bahsediyorum. Mesela siz ve mahreminiz olan bir hanım. Siz ve mahreminiz olan bir hanım. Anneniz, kız kardeşiniz, ablanız, kızınız, teyzeniz, halanız. Sakınılması her halükarda iyidir. Benim söylediklerim son alt sınır. Bundan aşağısı cehennem. Benim size anlattığım alt sınır. Bundan aşağısı günah, cehennem, ceza bundan aşağısı. Benim söylediğim, daha ne kadar sakınırsanız o kadar iyi. Mahreminiz olan hanımlar, yani anneniz. Öyle annen diye serbest değilsin. Çocuğun diye serbest değilsin. Ablan, kardeşin diye serbest değilsin. Teyzen, halan diye serbest değilsin. Yani diyelim senin teyzen senin yanında serbest değil, sen teyzenin yanında serbest değilsin. Sen teyzen senin yanında serbest değil, kızın senin yanında serbest değil. Yani evlatlıktan dolayı, o mahremlikten dolayı biraz daha genişlik var ötekine göre ama ama serbest değil. Sınır, gene sınır var. Tamam, ötekinden sınır daha geniş ama gene sınır var. Bir erkekle arkadaşlar mahrem olan bir hanım arasındaki avret yeri, erkek için gene göbekle diz kapağı arası, o sabit. Göbekle diz kapağı arası sabit. Hanım için göbekle diz kapağı arası, başı müstesnadır. Yani mahreminiz olan bir hanımın başı size avret değildir. Yani o göstermekle mesul olmaz, siz görmekle mesul olmazsınız. Kolları avret değildir, göğsü avret değildir. Kolları, kolları, göğsü, diz kapağının altı avret değildir. Diz kapağının altı avret değildir. İki çeşit anlatacağım. Birinden anlarsınız, olmadı öbüründen anlarsınız. Diz kapağının altı avret değildir. Kolları avret değildir, göğsü avret değil. Anne çocuk emzirecek. Göğsü avret değildir, başı avret değildir, kollar avret değildir. Ters taraftan söyleyelim. Karnı ve sırtı avrettir. Yani annenizin sırtına bakamazsınız, annenizin karnına bakamazsınız. Anneniz size sırtını gösteremez.
Yani sokaktaki bir hanımı görmek nedir? Tamam, belki derece olarak farkları vardır ama haramlık cihetinden aynıdır. Haramlığın mertebesi belki farklıdır ama haramlık cihetinden aynıdır. Anneniz, sokaktaki bir hanımın bacağı nedir? Annenizin sırtı aynıdır. Annenizin karnı aynıdır. Kızınız sizin yanınızda dizleri açık şekilde oturamaz. Ya bir hanımın yanında oturamıyor, senin yanında oturamaz. Tamam? Bir daha söyleyelim şimdi. Erkek erkeğe diz kapağı göbek arası. Hanım hanıma diz kapağı göbek arası. Erkek ve mahrem olan hanımlar, erkek ve mahrem olan hanımlar için bir hanımın sırtı ve karnı mahremdir. Sırtı, karnı, diz kapağı göbek arası. Sırtı, karnı, diz kapağı göbek arası mahremdir. Bunun dışındaki de haram değildir. Ne dedim en başta? Şehvet yoksa. Şehvet yoksa. Şehvet olduğu durumda o işler değişir. Şehvet olduğu durumda tamamen harama döner iş. Şehvet yoksa bunların hepsi şehvet olmadığı durumdadır. Bu arada bir hanımın bir hanıma mahrem yeri ne dedik arkadaşlar? Diz kapağı göbek arası dedik. Bu diz kapağı göbek arası hanımın hanıma mahrem yeri derken buradan kastettiğimiz Müslüman hanımlardır. Buradan kastettiğimiz Müslüman hanımlar. Yani bir Müslüman hanımın bir Müslüman hanıma mahrem yeri diz kapağıyla göbek arasıdır. Tamam. Ama bir Müslüman hanımın Müslüman olmayan bir hanıma mahrem yeri. Kadın mürtet, ateist, deist, Hristiyan, bilmem işte Yahova şahidi, bilmem ne, yani Müslümanlığın dışında herhangi bir şey, tamam mı? Müslüman değilse o karşıdaki hanım, o hanım aynı erkek gibidir. Bir erkeğe karşı nasıl tesettüre riayet etmesi gerekir? O hanıma karşı da öyle tesettüre riayet etmesi gerekir. Kadınlar oturdular bir yerde, muhabbet ediyorlar. Kadınlar toplandılar. Toplanırlar. Normaldir, usulleri, adetleri toplanır. İşlerine bir tanesi var, komşudur ama Müslüman değil. O kadının yanında ev kıyafetiyle oturamaz. O kadının yanında diğer kadınların yanında oturduğu gibi oturamaz. Çünkü o İslam'a göre haremlik hususunda, mahremiyet hususunda, avret mevzusunda erkek gibidir aynı. Başıboş değiliz arkadaşlar. Dur, bir tık daha gidiyorum şimdi. Çocukların avret yeri. Peki bir ölçü saydım ama sınır ne? dört yaşına kadar arkadaşlar Hanefi mezhebine göre söylüyorum. Şafii mezhebinde toptan yasak. Hanefi mezhebine göre söylüyorum. dört yaşına kadar çocuğun avret yeri yoktur. Hepsi şehvet yoksa konuşuyoruz. dört yaşına kadar çocuğun avret yeri yoktur. dört yaşından on yaşına kadar, dört yaşından on yaşına kadar kusura bakmayın ön arka yani kaba avret mahalleri ne bakmak haramdır. Şey bakmak kaba avret mahallinin dışındaki yerlere, mesela nedir? Göbeğiyle diz kapağı arası. E, tenasül uzvuna bakmak, dokunmak haramdır. Tenasül uzvunun dışındaki göbekle diz kapağı arasındaki yere bakmak caiz, dokunmak haramdır. Yani ne çıkar bundan? dört yaşını geçen bir erkek çocuk düşün. Annesi rahat hareket edemez onunla. dört yaşını geçen bir kız çocuk düşün. Babası rahat hareket edemez onunla. Senin çocuğun olması Allah'ın emrini rafa kaldırmaz. Senin çocuğun mesela hani dört yaşın, sekiz yaşında bir çocuk, sekiz yaşında bir çocuk. Bak söylediklerim alt sınır. sekiz yaşında bir çocuk, erkek veya kız çocuğu fark etmez. Babasının yanında kısa bir kıyafetle oturuyor olsa caizdir, günaha, günaha girmez.
sekiz yaşında bir çocuk, ona kadar dedik. sekiz yaşında bir çocuk Hanefi mezhebine göre ee, kısa bir kıyafetle oturuyor olsa, yani dizinin üstü gözükecek bir kıyafetle oturuyorsa günaha girmez. Ama ve lakin yarın öbür gün günaha girmesine vesiledir. Çocuğu terbiye ediyorsun bu şekilde ahlakı. Ama dokunması haramdır. Ama dokunması haramdır. Kaba avret mahalli, yani ön arka uzuvları, oraya bakmak da helal değildir. Arkadaşlar bir zaruret olursa, mesela tıbbi bir mevzu var, doktor, pansuman, ne bileyim, hasta bakıcı, zaruret miktarı caiz olur. Yani hani anlayın diye söylüyorum. Şuraya bakmakla iş çözülecekse, şu, şu kadar bakmakla iş çözülecekse, o sıkıntı çözülecekse mahrem yerde bu kadar bakması caiz değildir. Hani böyle ameliyat ederken böyle üzerine bir yeşil bir örtü koyuyorlar, sadece ameliyat yerini kesiyorlar ya, aynı onun gibi düşünün. Nasıl ki sadece ameliyat yerini böyle açıyor, diğer yerleri gözünün önünden kaldırıyor. Artık onun kendi tekniği, kafası nasıl niyeyse artık, tamam mı? Nasıl onu kapatıyor? Aynı şer'anda öyledir, tamam mı? Yani zaruret miktarı neresiyse oraya bakması, dokunması caizdir. Zaruret miktarının dışına bakması, dokunması caiz değildir. Arkadaşlar bunlar bize dinimizin hükümleridir. Bunlar ahirette muhasebeye çekileceğimiz şeylerdir. Artı bir şey daha söyleyeyim size. Mesela diyelim ki kiralık ev arıyorsunuz. Kiralık ev ihtiyacınız var. Evden çıkacaksınız, başka bir ev arıyorsunuz. Yolda görürken sizin gözünüz hep böyle kiralık yazılarını bulur. Benim gözüm görmüyor. Öteki arkadaşın gözü görmez, öteki vatandaşın gözü görmez. Ama sen kiralık ev arıyorsun ya, senin gözün oradakini yakalar, buradakini yakalar, oradakini yakalar. Mesela diyelim ki efendim bir, ma- bir marka, bir model araba düşünüyorsundur, almak düşünüyorsundur, onu araştırıyorsundur. Sen yolda giderken hep onları görürsün. Ben görmem. Ama sen görürsün onları. Bunu böyle hayatınızda bakın. Bir şeye böyle odaklandıysanız beyin onları seçer. Dikkat edin şimdi söyleyeceğim şeyi. Beyin onları ne yapar? Seçer. Aslında o her zaman orada vardı ama beyninde o olmayan adam onu görmez. O normal beyin örter onları. Ne lazımsa onu cımbızlar. Ama senin beyninde o varsa senin beynin onları görür. Burayı anladınız inşallah. Tamam. Şimdi hoca efendiler kalkıyorlar. Mesela benim biraz önce anlattığım mevzu gibi uzaktan yakından cinselliğe dokunan bir şeyler söylüyorlar. Hemen birileri çıkıyor. Diyor ki bu hocaların kafası sadece belden aşağı çalışıyor. Yok. Hocaların kafası sadece belden aşağı çalışmıyor. Hocaların kafası her şeye çalışıyor. Senin kafan sadece belden aşağı çalıştığı için senin beynin onları cımbızlıyor. Senin beynin sadece hocaların sözlerinden onları cımbızlıyor. Senin kafan çünkü sadece böyle çalışıyor. Hocaların, bunu söyleyen hocanın önceki konuşmalarına bak, dereden tepeden, dağdan bayırdan, hayatın her safhasından dünyanın mevzusunu anlatmıştır. Diyanet İşleri Başkanlığı bir mevzu hakkında bir cevap yayınlıyor mesela. Şu mevzu şöyledir diyor. Hemen o başka iş mi yok bu. Senin kafan sadece oraya çalışıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı ondan önce dünyanın mevzusu hakkında dünyanın şeyini yazmış çizmiştir. Ama senin kafan sadece orayı görüyor.
Ve bunu sen ehli İslam'a, özellikle ehli ilme nispet ediyorsun ki tahkir etmek manasıyla, hakaret etmek ma- manasıyla, hakaret etmek için böyle diyen adamlardır hakir adamlar. Ehli İslam'a, dindar insanlara, Müslüman insanlara hakaret etmek kastıyla bunların kafası sadece böyle çalışıyor diyen adamlardır hakir insanlar. Niye? Çünkü o sözü söyleyenler ondan önce daha hayatla alakalı bin bir şey söylediler, daha da bin bir şey söyleyecekler. Senin gözün aklın sadece onları cımbızlıyor, çünkü senin aklın öyle çalışıyor. Senin aklın öyle çalıştığı halde sen kalkıyorsun dindar insanlara bu yaftayı vurmaya çalışıyorsun ki hakaret, hakirlik budur arkadaşlar. Bu da başka bir mevzu, bu da ciddi bir mevzu. Arkadaşlar bizim hocalarımız elhamdülillah çok şükür Rabbimize hayatın her safhasına dair. Bizim derdimiz, bizim derdimiz Mevlamızın emirlerini, yasaklarını, Allah'ımız bizden ne istiyor, dünyada nasıl yaşamamızı istiyor, kendi nefsimizde öğrenip tatbik etmeye çalışmak, çevremizdeki insanlara öğretip onların tatbik etmesine çalışmak. Hocalarımız bizim hayatın her safhasıyla alakalı, Allah'ımızın bize çizdiği sınırları her şeyle alakalı. Kıyafetinle alakalı. Ha, bu arada hani saydım ya, diz kapağı dedim, göbek altı dedim. Yani örtmekle beraber bu haramlıktan kurtulunur ama ve lakin e, örtülen şeyin de dar olması ayrı bir tenkit mevzusudur. Yani örttün ama dar bir şeyle örttün. Bu sefer tamam örtmemek, açık bırakmak mevzusundan yırttın, örttün, örtmedin değil. Ama ve lakin dar bir şeyle örttüğü zamanda da veya şeffaf bir şeyle örttüğü zamanda da o da kamil manada tesettür olmaz arkadaşlar. İslam arkadaşlar hayatın her safhasına karışır. Senin kıyafetine karışır, iç çamaşırına karışır. Bilmiyorum, mesela bir yerde çalışıyorsun diyelim. Bir yerde çalışıyorsun, sabah gidiyorsun orada diyelim ki bir iş kıyafeti var, orada bir soyunma odası var. E, bütün işçi arkadaşların orada üstünü başını değiştiriyorsun. Abicim iç çamaşırı Müslüman iç çamaşırı olacak. Bak şimdi aklıma geldi mesela. Gittin orada elli tane adam var. Herkes iş kıyafet, üstünü başını çıkartıyor, iş kıyafetlerini giyiyor. Abi senin diz kapağından yukarıyı kimse göremez. Ne diz kapağı kardeşim ya? Üzerinde benim mendilim kadar bir şeyle geziyorsun. Üzerine giydiğin çamaşır benim mendilim kadar kumaş yok yani üzerinde. Mendil kadar kumaş yok üzerinde. Tamam. Yapmakla beraber mesul olursun. Görmeleriyle beraber onlar mesul olur arkadaşlar. Sen onları görürsen onlar da mesul olur. Bak sizden biriniz gideceksiniz, orada hamam denen evler bulacaksınız. Daha önceden ikaz ediyor Peygamberimiz. Böyle böyle olacak. Siz orada hamam denecek evler bulacaksınız. Sakın girmeyin oraya. Sakın girmeyin. Girerseniz anca izarla peştemalla girebilirsiniz. Kendini böyle koruyorsun. E başkası karşı taraf dikkat etmiyor, sakınacaksın. Sakınılmayacak mevzuysa da, sakınamayacağın bir durumsa da girmeyeceksin. Mesela bak şimdi özellikle aklıma geldi. Yani daha önce aklımda yoktu. Bak iş yerlerine dikkat edin arkadaşlar. Yani böyle ortamlarda çalışan insanlar dikkat edin. Üstünüze başınıza kıyafetinize dikkat edin. Yani dışımızdaki önemli olduğu gibi içimizdeki kıyafet de öyledir arkadaşlar. Biz Müslümanız. Tepemizden tırnağımıza kadar. Tırnağımızı kesişimizden bıyıklarımızı düzeltmemize, iç çamaşırımıza, ibadetimize, abdestimize, namazımıza, yatağa yatmamıza, yemek yememize, ticaretimize, borç alıp vermemize, her şeyimizle Müslümanız arkadaşlar.
Din hayatın hangi safhasına karışıyorsa söz onun sözüdür. Ben ona uymakla mükellefim. Yapabildiğimi yapamarım, yapamadığımdan Allah'tan af isterim. Din hayatın hangi safhasına karışıyorsa, hayatımın neresine karışıyorsa din, yani din karışıyor demek Allah karışıyor demektir arkadaşlar. Din karışıyor demek Allah karışıyor demektir. Hocalar bir şey söylediği zaman Allah söylüyor demektir. Hocalar kendi görüşünü, bu Hristiyanlık değil, kendileri bir şeyler yazmışlar. Toplanmışlar, kendileri İncil yazmışlar. Kendileri yazmışlar. Allah'ın kitabı olsa İsa Aleyhisselam'dan sonra olan olayları anlatmazdı. O tarih kitabı kendileri toplanmışlar, yazmışlar, kendileri yazmışlar. Hatta elemişler elemişler, dörde düşürmüşler. Bu İslam'dan bahsediyoruz biz. İslam'da hocalar, alimler bir şey söylüyorsa, kitaplar bir şey yazıyorsa o Allah söylüyor demektir. O Allah'ın kelamıdır, o Allah'ın emridir, o Allah'ın Resulü'nün emridir arkadaşlar. O hocaya bak böyle dedi. Hoca öyle demiyor. Hoca sana Allah'ın emrini naklediyor. Hani ne gibi? Hoparlörden çıkan ses gibi. Hoparlör konuşmuyor. Hoparlör bu fakirin sözünü naklediyor size. Hoca da size Allah'ın emrini naklediyor. İslam hayatın her safhasına karışır arkadaşlar. Bu bize şereftir, nimettir elhamdülillah. Hani avretle alakalı, avret mahalliyle alakalı küçük bir bahis söylemiş oldum. Hayatımıza buna dikkat etmeye çalışalım. Çoluğumuzu, çocuğumuzu böyle yetiştirmeye çalışalım. Müsamaha göstermeyin. Müsamaha göster, tatlı tatlı ikaz edin. Ama müsamaha göstermeyin, razı olmayın. Senin evladın diye her şeyde rahat edemezsin. O evladı sana veren Allah bazı sınırlar koymuştur. O sınırlar içerisinde hareket edebilirsin. Anan baban diye her şeyde rahat edemezsin. O anayı, o anayı babayı sana veren, seni onların evladı yapan Allah, onlar, onlara da sana da sınırlar koymuştur. Bana da sınırlar koymuştur. O sınırlar üzerine hareket etmemiz lazım arkadaşlar.